Sevi kaçıyor. Hadi.
Oo, oh, oh, nereye?
Yavaş, yavaş, yavaş.
Nereye? Daha karpuz kesecektik. Nereye?
Ne haber bebeğim su?
Memur bey, ben Bora Doğru Söz. İhbarı yapan benim.
Senin gibi insanlar yüzünden insanlar aşk olan inançlarını kaybediyorlar. Katilsin sen. Katil! Aşk katili. Tutuklayın. İnsanlık namına bu kadını tutuklayın.
Çok kafan çalışıyorsa gelmeseydin be. Bu kadar insan kanıyor, onlar akıllı, bir ben suçluyum öyle mi?
Oo, seni yolarım. Seni yolarım.
Hayır, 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 hayır.
Ha. Seni yolarım ha.
Bırakın beni.
Tamam, tamam, tamam.
Asıl ben davacıyım sizden.
Konuşma. Konuşma.
Tamam.
Terbiyesiz.
Tamam diyorum.
Hadi yürü yallah.
Tamam.
Çürü inşallah mapuslarda.
Bora Bey, size ne kadar teşekkür etsek azdır. Uzun zamandır peşinde olduğumuz bir çeteyi çökertmemize yardımcı oldunuz.
Ne demek memur bey? Daha fazla insan mağdur olmasın. Görevimiz. Cezası neyse çeksin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kuzen tebrik ederim. Bu yazı tıklanma rekorları kırıyor ya.
Aynen öyle kardeşim. Adının sayesinde. Kendi ismiyle çıkan ilk yazısı. Üstelik hiç de fena değil. Hayal gücü kuvvetli. Çok geniş bir yazma aralığı var. Gayet iyi yani.
Yo, cidden başarılı ama cidden. İddiayı kazandın.
Ne iddiası?
Eros diyorum, okunu laps diye sapladı.
Ali. Şimdi ben oku bir alacağım.
Ha?
Oğlum yok öyle bir şey diyorum. Neyi anlamıyorsun sen? Ha? Neyi anlamıyorsun? Bin defa mı söyleyeyim?
Tamam tamam, yok öyle bir şey. Şey yapmayalım, tamam, yok tamam. Yok hadi yok. <clears throat> Kuzen ben sana asıl ne diyeceğim?
Sen bana bir şey söyle, benim toplantım var. Hadi sen çık, hadi. Hadi.
Selin'i işe alalım.
Ne?
Selin'i işe alalım.
Oğlum nereden çıktı şimdi bu?
Nasıl nereden çıktı kuzen? Sevdiğim kız, aşık olduğum kız gözümün önünde olsun istiyorum. Özlüyorum ya. Ne olacak ya? Sen bu kampta hiçbir şey öğrenmemişsin ha.
Öğrendim kardeşim, öğrendim. Öğrendim, ben aşkın nasıl bir illüzyon olduğunu öğrendim. İnsanların gözünü nasıl kör ettiğini öğrendim. Hatta dolandırıcıların eline geçince nasıl bir silah dönüştüğünü öğrendim. Öğrendim yani ben, merak etme. Öğreneceğimi öğrendim.
Ayıp ediyorsun ha. Allah kırıldım yani.
Tamam, yani diyelim ki tamam. Ne olacak? Ne iş yapacak burada? Ne iş vereceksin?
Zaten kendi işi ya. Kafeterya, bizim kafeteryayı işletecek. İyi de ha, şeyleri falan, ürünleri falan güzel yani. Yap bir babalık be. Yap bir babalık be kuzen hadi. Şu odada bir babalık yapılsın.
Tamam be Ali ya, tamam. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Güzel.
Nasıl biliyorsan öyle yap kardeşim.
Siz çok iyi birisiniz. Size baba diyebilir miyim?
Ben esasen senin babanım yavrum.
Babam. Aslan babam.
Tamam, yeter, yeter, tamam, yeter. Yeter, çık artık, hadi. Toplantım var, hadi. Hadi.
Şimdi gidiyorum ama.
Ali, yeter.
Tamam.
Yeter, hadi. Hadi çık. Çık, sululuk yapma.
Buyurun Bora Bey.
Ada, Ali Selin'e iş teklif edecek.
Duydum.
Evet. Ali bana sordu. Ben de evet dedim.
Sağ olun Bora Bey. Teşekkür ederim. Selin için yani.
Ada, bak Selin'e söyle şu evlilik meselesini daha fazla gizlemesin. Söylesin. Çünkü sakladıkça...
Söylemesi zorlaşır, değil mi?
Aynen öyle. Ada bak, Ali ile Selin arasında hoş bir şeyler var. İkimiz de görüyoruz, ikimiz de farkındayız. Ali iyi çocuktur, kalbi temizdir. Selin de öyle, yani benim tanıdığım kadarıyla. Eğer söylemezse, daha fazla geciktirirse... Ada sonra ikisi de üzülmesinler.
Üzülürler değil mi?
Üzülmezler mi?
Çok üzülürler. Tamam. O zaman ben ileteyim.
Tamam, tamam.
Çıkayım.
Olur.
Ah Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım hatırladım. Dün bir adam geldi. Siz yoktunuz. Ay adını unuttum da şimdi. Neyse siz kamptayken aradı. Mutlaka sizinle görüşmesi gerekiyormuş.
Ama adı önemli ya hani hatırlamam açısından. Pırıl.
Neydi ya? Celil. Yok. Alakası yok. Ne alakası var? Hasan. Ha yok, Hasan beni andı herhalde. Neydi ya? Neydi ya? Hah, Celal. Celal Bey.
Ya adam... Allah'ım ya yazıyı yazdık bitti hala ne istiyor bu adam?
Bilmiyorum ki Tuğçe Hanım yani.
Üf, ben odama gidiyorum. Üf, amma darladın ya.
Celal Bey.
Aha.
Hoş geldiniz, buyurun.
Bora Bey.
Merhabalar.
Tuğçe Hanım buralarda mı acaba?
Celal Bey, sizin Tuğçe Hanım'la konuşmak istediğiniz önemli bir konu var sanırım.
Valla açıkçası var. Beyaz evlilik yapanın kim olduğunu soracaktım. Yazı belli ki belli bir kaynaktan bilgi alarak yazılmış. Kaynağın kim olduğu çok önemli.
Evet. Evet, kaynağın kim olduğu çok önemli. Ben sizi buyurun Tuğçe Hanım'a bir götüreyim, bir konuşun Tuğçe Hanım'la.
Aha.
Buyurun, önden buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne haber?
İyi. Senden ne haber?
İyi. Yazın için tebrik ederim seni.
Sağ ol Evren. Hayırdır sen Evren? Hangi dağda kurt öldü? Sen beni tebrik etmezdin. Ne oldu? Söyle.
Ay neyse ne şimdi sen söyle bakalım. Teyzenin en sevdiği çiçek hangisi?
Yasemin.
Sende böyle negatif bir şeyler var. Sen bir şeyler saklıyormuşsun gibi geliyor.
Senin alıcılarının ayarları bozulmuş Evren.
Benim.
Senin. Ayarsız.
Ada?
Siz tanışıyor musunuz?
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben?
<laughs> Vay vay benim Celal amcam hoş geldin. Celal amcam. Çaktırma anlatacağım. Ha Celal amcacığım hoş geldin. Sen Selin'e baktın değil mi? Tabii kapı duvar. Ben de aradım ulaşamadım.
Ada, Selin'le alaka?
Bora Beyciğim, biz Celal amca ile Selin vasıtasıyla tanışıyoruz.
Ha, göçmen bürosundan.
Evet şey az kahrımızı çekmedi Celal amca bizim. Hem Selin'in hem o.
Tamam, anladım.
Kuzen. Kuzen ne yapıyorsun ya? Aa, yeni insan merhabalar. Ali ben.
Ali, gel ben sana bir şey anlatacağım. Ada, Celal Bey sana emanet, ben Ali'yle gidiyorum, geleceğiz biz. Gel sana bir şey
Tamam.
Bana emanet.
anlatacağım. Ha, sana emanet.
Önce Allah'a sonra bana emanet, evet.
Ya Ada neler oluyor Allah aşkına?
Anlatacağım her şeyi.
Yani anlatsan çok iyi olur.
<laughs> Şey değil, kahve içer miyiz?
Yani iyi olur.
Hadi içelim. Evet buyurun Celal Beyciğim, sizi dinliyorum.
Ne? Ne?
Ne e ne e? Yani işte gel dedin ya, getirdin ya kuzen. Ne e o e o e diyorum.
Evet dedim. Geldik. Geldik kuzen.
Ha geldik tamam.
Hı-hı.
Geldiysek tamam o zaman. Kuzen ne bir şey mi diyeceksin? Acele acele getirdin beni buraya, ne oldu?
Selin.
Ha.
Selin ne yapıyor? Nerede Selin? Nasıl gidiyor Selin'le?
İyi. Selin iyi gidiyor. Şimdi gelecek işte birazdan. Burada çalışması için ikna etmeye çalışıyorum da kuzen bir destek at ya. Gözünü seveyim böyle ikili böyle şey yaparsak güzel olur. Ha?
Tabii tabii kuzen tabii.
Vallahi.
Hı.
Sağ ol vallahi.
Vallahi.
Teşekkür ederim kuzen. Çok bu ara çok yardımı dokunuyor senin bana. Altından bir şey çıkacak diye korkuyorum ama sonra çıkmaz bence de. İyi tamam Selin geliyor o zaman ben alıp geliyorum. 5 dakikaya burada.
Dur, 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 dur. Dur kim geliyor? Selin mi geliyor? Yanına mı? Buraya, şirkete mi geliyor?
Evet evet geliyor işte. Alayım geleyim 5 dakikaya burada buluşup konuşalım, ikna edelim.
Otursana bir. Otur bakalım. Bir otur, otur, otur bir.
Şimdi kalktım.
Sen dur burada, ben gideceğim geleceğim tamam mı? Sen dur bak ben geldiğimde sana soracağım bakalım Selin geldi mi gelmedi mi, ne diyeceksin, ne cevap vereceksin? Sakın, sakın kalkmıyorsun yerinden, bekliyorsun burada.
Ha.
Geleceğim, geleceğim, bekle geleceğim. Bir işim var geleceğim, bekle. Sakın kıpırdanma, bekle geliyor. Asabımı bozma benim Ali. Bekle burada geleceğim dedim bak sakın bekle.
Ha. Ben niye burada bekliyorum ya? Ne saçma.
Celal Bey, durum şöyle ki biz yani Rüzgar'la ben evli olduğumuzu söylemedik buradakilere.
Sebep?
Sebep şu, bizim patron biraz aksi, işkolik tabii. Neymiş efendim? Evli çiftler aynı iş yerinde çalışamazlarmış. Ya evde sıkıntı olsa işe yansırmış, işte sıkıntı olsa eve yansırmış falan filan. Ast üst olursa da verim düşermiş, kriz çıkarmış, kıskançlık olurmuş falan.
Aha, yani siz de o yüzden söylemediniz.
Evet, evet, evet Celal Bey. Yani biliyorsunuz biz çok şey yaşadık. Ben Rüzgar okulu bitirsin diye okulu bıraktım, işe başladım, çalışıyordum, garsondum. Kovuldum, kovuldum biliyorsunuz. Sonra geldim baktım burada eleman arıyorlarmış. Dedim hemen başvurayım tabii ben nesini bulacaklar dedim. Demezler mi biz bekar arıyoruz diye. Evliysen seni almayız dediler. Sonra ben yalan, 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 yalanlar boyumu aştı, aştı. Ben de mutlu değilim. Ben de memnun değilim. Çok utanıyorum kendimden, yalan dolandan artık gına geldi. Kendimi asacağım. <laughs> Artık gına geldi vallahi. Öyle yani. Ağlıyor musunuz?
Ya anladım da Selin kim?
Ay.
Ada bir gelir misin? Kusura bakmayın Celal Bey.
Rica ederim.
Hadi gel benimle. Gel gel. Gel bakayım. Siz için afiyet olsun.
Selin geliyormuş, yoldaymış.
Buraya.
Buraya. Ada, bak şu Selin'e söyle, Ali'ye şu evlilik meselesini bir an önce anlatsın, bir an önce söylesin. Bak şimdi söylerse itiraf olur. Ama geldiğinde Celal'e yakalanırsa bütün yalanları su yüzüne çıkmış olur ki bu hiç hoş bir durum değil. Ada bana bak. Bu hiç hoş bir durum değil. Ali'nin ben üzülmesini, kırılmasını asla istemiyorum. Tamam mı? Bak şimdi ben Ali'nin yanından geliyorum. Selin'le konuşuyordu. Selin 5 dakikayı burada yoldaymış, geliyormuş. Ada kendine gel. Kendine gel. 5 dakikayı burada geliyor. Ya Celal'i göndereceksin ya da Selin'i göndereceksin. Ne yapacaksın bilmiyorum ama ne yapıyorsan yap, beni bu durumdan kurtar. Bak şu an hiç hoşuma gitmeyen şeyler yapıyorum sizin yüzünüzden, beni bu durumdan kurtar Ada. Olur mu? Lütfen. Hadi.
Gideyim ben. Celal amca kahveni iç, tamam mı?
Pardon. <laughs> Allah kahretsin. Geldim geldim.
Ya geldim Ali, geldim. Ne bu acele, hiç anlamıyorum bak seni. Hey, bak sen çok maymunsun. Tamam kapat hadi. Hadi kapat aynı anda. 1, 2, 3. E kapatmamışsın yalancı. Tamam tamam bak ben kapatıyorum hadi. Kapattım. Hı. E bu sefer de yüzüne kapattım çocuğun. Neyse bir şey olmaz, geldik.
Selin. Selin alarm. Alarm kankam, alarm. Alarm, kırmızı alarm.
Of yine ne oldu?
Celal burada.
Seni gördüm yoksa?
Gördü.
Of eyvah kızım yandık ya.
Daha kötüsü var elimizde şu an.
Ne?
Seni görmesin.
Kusura bakmayın Celal Bey, malum iş dünyası. İşte bizde böyle 5 dakika molaya bile yer yok bazen. Kusura bakmayın.
Anladım. Siz de işkoliklerdensiniz.
Hı hı. Öyleyim evet. Evet öyleyim galiba.
Ama yani her şey iş demek değildir.
Evet, evet. Olabilir tabii. İş değildir hayat bazen. Afiyet olsun. Buyurun bunlardan yiyin bunlardan. Bak bunlar çok güzel.
Ya kusura bakmayın biraz önce tanışamadık tam. Ali ben tekrar.
Hatırladım şimdi.
Celal Bey şey. Celal Bey göçmen bürosundan Tuğçe gitti ya, onunla konuşmaya hani.
He ne ya? Tamam bizim bir gazetecilik ya Tuğçe her yere gider işte öyle, tamam öyle bir şeyler.
Ha. Celal Bey de Tuğçe'yi görmeye gelmiş. Oradan.
Öyle mi?
Aa evet. Tuğçe'yi görmeye geldim.
Evet.
Ondan sonra bir baktım bizim ada. Bekar ada. Şu ada var ya pırlanta gibi bir kızdır ya. Yani onu ilk gördüğüm andan itibaren yani kızım gibi severim. Bu kadar güzel olmasına rağmen hala bekar yahu.
Anlamadım.
Yani diyorum ki yani ne kadar da güzel, yani çok güzel.
Hı.
Yani bir içim su. Fakat yani hep iş güç. Bak diyorum bazen kızım ya bırak şu işi gücü ya diyorum. Yani diyorum ki şu şirketten şöyle yani yerli malı olur, efendim ne bileyim ithal malı olur. Helal süt emmiş birini bul. Yani evlen yani.
Tabii tabii.
Şimdi siz galiba ne dediğinizi anlamadınız. Ben de sizin ne dediğinizi anlamadım. Yani anlam veremedim. Bu açıklar mısınız bana ne demek istiyorsunuz?
Şey diyorum, yani şu bizim adayı yani evet yani evlendirsek diyorum.
Hı. Adayı.
Hem de bu şirkette yok mu böyle bir uzun boylu, yakışıklı bir... Bu olmaz. Yani şey, yani hem de sevaptır diyorum. Bırakın canım şirket kurallarını, iş dünyasını falan. Sevaba girin efendim.
Deli mi? Beyefendi biraz kafa gidik gibi.
Bakın Celal Bey güzel. Bunları düşünmeniz çok güzel. Bunları düşünmeniz tabii ki çok güzel şeyler bunlar. Güzeller yani. Güzel, bravo. Ama bizim şimdi vaktimiz yok, zamanımız yok. Biz sizi şimdi yolcu edelim. Tamam. Siz müsait bir zamanda yine gelin bizim yanımıza, olur mu? Biz şimdi toplantıya gireceğiz Ali ile de bizim vaktimiz yok. Bakın saat çok geç oldu. Bizim...
Ben sık sık gelirim. Bak delikanlı. Mezarlıklar işleri yarım kalmış insanlarla doludur.
Hı.
Herkesin mutlaka yarın çok önemli bir işi vardır. Ama yarın kesin değil. Nasıl laf ama?
Çok güzel lafı. Hiç beklemediğim yerden mükemmel bir laf. Ben sizi geçireyim istersen. Sen ben Selin'i de karşılayacaktım kuzen.
Sen dur, sen dur şurada.
Buyurun.
Sen dur burada. Bak sen kahveye devam et, tamam mı? Sen kahveye devam et. Ben gideceğim, geçireceğim, geleceğim, tamam mı? Sen dur burada. Dur oğlum, sen ne işin var senin dışarıda?
Mezar.
Ben bir hava alacağım bak, çok daraldım. Sen burada kal, kal. Buyurun, buyurun Celal Bey.
Ya efendim her şeyi anladım da yani Selin kim onu anlamadım.
Kapıya kadar geçireyim o zaman.
Anlarsınız bir gün siz de elbet anlarsınız. Buyurun, buyurun.
Of kanka iyice Arap saçına döndük vallahi ya.
Seni bu işin içine soktum ya. Allah da beni kahretsin.
Kızım saçmalama deme şöyle şeyler ya.
<laughs> Kankisinin
Kanka ne oluyor?
Buyurun, buyurun böyle gelin, buyurun. Buyurun.
gülüsü.
Buyurun.
Kanka ne oluyor?
Yerim seni.
Boğulacağım şimdi.
Hadi, hadi Celal Bey, hadi bakalım.
Kanka yeter.
Ne oluyor ya? Yapma böyle kardeşim. Bak beni de üzüyorsun ya.
Yoruldum Selin. Yoruldum, yalan söylemekten yoruldum. Bora Bey'e yalan söylemekten, teyzemlere yalan söylemekten vallahi yoruldum.
Rüzgar nerede?
Ne bileyim ben. Celal'i görmesiyle kuyruğunu kıstırıp kaçması bir oldu. Ben yoruldum ya, cidden yoruldum artık.
Haklısın Sisim. Ne diyeyim vallahi haklısın. Çok zor ama biraz daha dayanman lazım.
Ya bana hayallerine sahip çık diyen, dolma kalemini hediye eden adamın gözünün içine baka baka yalan söylüyorum ya. Aynaya bakamıyorum kızım. Aynaya baktığımda yalancı birini görüyorum ben. Ya ben bu adayı hiç sevmiyorum ama ya.
Kankam benim.
Gerçekten dayanamıyorum artık.
E ne yapacaksın peki? Bora Bey'e anlatacak mısın her şeyi? E kızım hayallerim vardı ne güzel. Şirkette de güzel şeyler olmaya başlamıştı. Yavaş yavaş yükseliyordun, yazı yazmaya başlamıştın.
Güzel şeyler oluyordu. Oluyor ama ya hepsi koca koca yalanların üstünde yükseliyor Selin. Ya bugün olmasa yarın devrilir. Ben altında kalırım. Kaldıramam. Ben Bora Bey'e söyleyeceğim.
Neyi?
İşten ayrılmak istiyorum diyeceğim. Yapamıyorum, beceremiyorum falan derim. Salsın beni ya. Vallahi onun gözünün içine baka baka yalan söylemektense ben hayallerimi yakarım. Daha iyi.
Emin misin bak, iyi düşündün mü?
Evet. Evet eminim. Başka yolu yok ki. Onun gibi dürüstlük takıntılı bir adamı bile ben böyle bir yalanın içine soktum ya. O kadar rahatsız oluyor ki sana anlatamam. Çok rahatsız oluyor. Of.
Uf kankam ya.
Ben ona bunu yapamam. Daha fazla yapamam. Yok. Bu iş bitti. Buraya kadarmış.
Selin. Hayatım sen nasıl geldin buraya? Ben aşağıda seni bekliyorum 2 saattir güneşin alnında.
Geldim canım, işte buradayım. Çağırdın, geldim.
Adanın bir şey mi var?
Yok, yok bir şey, iyi.
Ha. Selin şu iş konusunu bir konuşalım mı?
Hadi konuşalım.
Gel, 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 gel. Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi?
Ne oldu? Tuvalete titreyerek bekledin mi? Ne yaptın?
Gitti mi gitmedi mi? Ha?
Gitti.
Oh, çok şükür Allah.
Beni yalnız bıraktın Rüzgar. Gördün, gördüğün halde yan yan kaçtın gittin.
Yani ne yapsaydım peki? Ben gelsem daha fena olacak durumlar. Sen harbiden nasıl idare ettin ya? Ha?
Sayende profesyonel bir yalancı oldum Rüzgar. Hallettim.
Çak.
Çekil git karşımdan, çekil.
Bugün saat 4 dediniz değil mi?
Hayır, hayır asla geç söylemiş falan değilsiniz. Bakın bu konu benim için gerçekten çok önemli, çok değerli. Yani iki elim kanda olsa daha iyi orada olurum zaten. Evet, tamam. O zaman saat 4'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bora Bey, benim sizinle bir şey konuşmam lazım.
Nereye kayboldun sen?
Ben Selin'i terasa çıkarmıştım da.
Selin'i terasa çıkardın. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Ada, bak sana söylediklerimi unutma. Selin'e söyle çözsün şu işi. Ali'ye bir bir anlatsın bütün gerçekleri dürüstçe. Tamam mı? Bak istemeden de olsa bir yalanın içine dahil oldum ve bu durum beni gerçekten rahatsız ediyor. Ada ben yapamıyorum. Yani yanlış anlama, ben beceremiyorum. Ali bana bir şey sordu, böyle kaldım. Cevap veremiyorum. Anladın mı? Lütfen. Lütfen beni bu durumdan kurtar. Rica ediyorum.
Biliyorum Bora Bey. Biliyorum. Ben de buna bir son vermek için zaten geldim. Konuşmak için.
Konuşalım. Konuşalım ama sonra. Tamam mı? Birazdan çıkacağız. Bir yere gitmemiz lazım. Sen de benimle geliyorsun.
Yok, yok Bora Bey. Yani çok önemli. Ben bunu söyleyeceğim ve bitecek.
Ada, emin ol söyleyeceğin her neyse birazdan yapacağımız şeyden daha değerli ve önemli değil. Emin ol.
Ne?
Burs verdiğimiz öğrencilerle bir etkinliğe katılmamız lazım. Yani daha önce yapılacaktı ama ertelenmişti. Kısmet bugüneymiş.
Siz burs mu veriyorsunuz?
Bu hayatta yapmaktan gurur duyduğun tek şey ne diye sorsalar bunu söylerdim. Üniversitenin farklı farklı bölümlerinden pırıl pırıl öğrenciler var. Ayrıca senin bölümünde okuyan öğrenciler de var. Hatta üniversite, yani gideceğimiz üniversite senin üniversiten. Hı hı.
<laughs> Benim bölümümden.
Evet, evet. O yüzden senin de benimle olmanı istiyorum Ada. Tamam mı? Beni yalnız bırakmanı istemiyorum. Saat 4'te. Bak geç kalmayalım. Git hazırlan hadi. Hadi.
4'te mi?
Evet.
Aa, bugün 4'te. Bora Bey bugün 4 olmaz. Benim 6'da dişçi randevum var. Çok önemli. Diş çok önemli. Acil bir işim var benim dişçiyle ilgili.
Acil bir işin var senin dişçiyle ilgili.
Tabii.
Neymiş? Neymiş gerçekten çok merak ettim. Neymiş senin acil olan işin dişle ilgili? Hı, dinliyorum seni. Hı.
Kanalım var. Kanal tedavisi. Köprü möprü bir şeyler yapılacak.
Ha.
Diş aksatmaya gelmez. O yüzden ben yokum yani 6'da.
Ada, aksatmaya gelmez ama bir gün, bir güncük ertelenebilir değil mi?
Hı.
Tabii senin gelmek istememenin başka bir sebebi yoksa Ada.
Yok Bora Bey başka ne sebebi olabilir?
Bilmiyorum.
Hayır dişimden önemli ne sebep olabilir? Diş bu Bora Bey, diş yani. Ah dişim. Yani benim diş sağlığım yerinde değil.
Hmm.
Evet benim diş sağlığım yerinde değil yani diş hava kaçıyor konuştukça.
Hem sen özlemedin mi okulunu? Yani sen okulunu özlemedin mi? Kampüs havası, öğrenciler falan, ne bileyim o bahçe.
Yani bana da iyi gelecek Ada. Beraber olmak istiyorum. Seninle beraber gitmek istiyorum. Anladın mı? Tamam mı?
Hı.
Bak saat 4'e çok az kaldı. Git hazırlan. Hadi çıkacağız. Hadi.
Ama Bora...
Ama yok Ada. Bak bu şirketin içinde, tamam mı? Bu şirketin sınırları içinde ama diye bir kelime yok. Bizim lügatımızda ama diye bir kelime yok, tamam mı?
Doğru.
Git hazırlan. Geç kalacağız, çıkacağız hadi. Hadi.
Dişim var. Aa, konuşamıyorum. <laughs> Dişim. Ya. Ya sen ne kadar güzel bir insansın ya. Vallahi. Sana her yalan söylediğimde içimde daha çok bir şeyler kırılıyor ya. Eziliyorum daha çok sana karşı. Ama yok, bitti. Bu son. Bu son. Ben çıkacağım işte. Çıkacağım. Yalan yok artık. Bundan sonra yalan bitti. Şu okula gideyim, geleyim, bitti. Çıkacağım işte.
Ada. Ağrıyor mu hala dişin?
Ah!
Hadi. Hadi.
Yani şimdi ben diyorum ki işte burayı böyle çekip çevirirsin. Hem sadece çay ve kahve var. İşte ne bileyim böyle güzel yemekler, böyle aperatifler, kanepeler falan. Ha? Güzel olmaz mı? Hem adada sonuçta burada çalışıyor yakın arkadaşın, öyle düşün.
Ali,
Efendim?
Ada işi bırakıyor.
Ne? Niye ya?
Bilmiyorum.
Üf, tam zamanını buldu ya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.